Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir soruyla karşınızdayım. Boşluğa hangi soru gelir demiş. A ve B kişisinin konuşması var. A kişisi bir soru soruyor. Üçünden birisi. B de diyor ki in the hat. Benim burada odaklanmam gereken şey in. Yani bir yer işaret etmiş içinde. Şapkanın içinde. O zaman benim nerede diye bir soru sormam gerekiyor ki bu cevabı alabileyim. Hiç cümlelerin tamamına bakmama inanın gerek yok. Bu soru çok basit bir soru diyenleriniz olabilir aranızda ama İngilizceye yeni başlayanlar, özellikle ilkokul ikinci sınıf öğrencilerinin zorlanacağı bir soru gibi görünebilir ama onlar için bir soru aslında bu. Çok kolay bir şekilde nasıl bulunur bu sorunun, bu cevabın sorusu şimdi gösteriyorum. Dediğim gibi içinde, içinde ve içinde cevabı alabilmem için Türkçe olarak benim ne sormam lazım? Nerede sorusunu sormam lazım. Nerede de İngilizce olarak baktığımda where, what, what, where'dir. Çünkü where burada. What ne anlamına geldiği için cevabı in the hat olmaz. The hat demiş olsaydı, şapka demiş olsaydı bana bir şeyin ne olduğunu soruyor derdim. Ama in dediği için otomatikman where. Hamster nerede? Şapkanın içinde.